Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Bugünkü paylaşımlarım Ebru Şahin'den olacak. Yeni diziye, Lavanta Konağı adlı diziye çekilen Ebru Şahin partneri Birkan Sokullu ile beraber yeni görüntüler paylaştı. İkiliden güzel görüntüleri, aşk dolu paylaşımları bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Mart ayında ekranlara çıkacak olan dizinin başarılı isimleri, başrol oyuncuları Ebru Şahin ve Birkan Sokullu'nu buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.